Hepinize Eskişehir Protestan Kilisesi'nden merhaba. Ben Artun, Eskişehir Protestan Kilisesi pastörüyüm. Sizlere çok gelen bir soruyu bir video haline getirip yanıtlamak istedim. Hangi ülkeler Hristiyan? Her şeyden önce şunu söylemeliyim ki bir ülke Hristiyan olamaz. Bir ülkenin bir inancı da olamaz. Eğer ki bir ülke belli bir inançla bağdaştırılırsa veya özdeşleştirilirse bu inanca mensup olmayan kişiler o ülkede dışlanır ya da farklı sıkıntılara uğrar. Dışlanma deyince illa bunu zoraki yöntemler ya da zor kullanan yöntemlerden bahsetmiyorum. Belli bir ülkenin inancı olamayacağı için, yani bir ülkedeki her insanın tamamı aynı fikirde olamayacağı için aynı inanca da mensup olması mümkün değildir ve farklı olanlar azınlıkta kalırsa insanlar onları ezmeye veya kendini bir şekilde daha üstün göstermeye çalışacaktır. İnsani yönden birçok sorun çıkaracaktır bu. Her şeyden önce şunu söyleyeyim ki Hristiyan ülke anlayışı veya Hristiyan ülke mantığı İncil'e göre yanlış bir mantıktır. Ters bir mantıktır. Dolayısıyla bir ülke Hristiyan olamaz, ancak bireyler Hristiyan olabilir. Hristiyan kelimesi Mesih'i takip eden kişi demektir. Adı üstünde. Mesih'i takip eden bir kişi, bir ülke değil. Hristiyan ülke yoktur. Sadece Hristiyan birey vardır. 1. Yuhanna 5. bölüm 1. ayette İsa'nın Mesih olduğuna inanan herkes Tanrı'dan doğmuştur. Babayı seven ondan doğmuş olanı da sever der. Sadece bu ayette bile bir kişinin Hristiyan kabul edilmesi için inanması ve bunu aileden geldiği için değil, bireysel olarak Mesih'i araştırıp öğrendiği için yapması gerekir. Yani ben birey olarak kendim Mesih'i araştırıp seçmiyorsam asla Hristiyan olamam. Bu mantıkla çok yaygın olan bir mantığı karşılaştırmak isterim. Genelde ülkemizde işte diyorlar ki Avrupa Hristiyan, işte Orta Doğu'da Müslümanlar var gibi bir mantık var. Sıklıkla karşılaşıyoruz. Aslında bu gibi bir düşünce oldukça saçmadır. Çünkü Bugün Orta Doğu'da birçok Hristiyan birey var. Ülkelerde bulunan, farklı ülkelerde yaşayan Hristiyan bireyler var. Ve bazı ülkelerde aslında sayıları oldukça yoğundur. Yani bir ülkenin Hristiyan olamayacağı gibi bir ülke başka bir inanca da sadece tek başına mensup olamaz. Her zaman farklı inançları kendi bünyesinde barındıracaktır. Tanrı ulusların değil, bireylerin tanrısıdır. Romalılar 3. bölüm 22. ayette der ki, Tanrı insanları İsa Mesih'e olan imanlarıyla aklar, bunu iman eden herkes için yapar, hiç ayrım yoktur der. Yani Tanrı insanlara bakarken işte bu ulusa aitsin, şu ırka aitsin gibi bir ayrım yapmaz. Dolayısıyla bir ülkenin dini inancı da bu açıdan olamaz. Ancak iman eden her kişi için yapar demekle ne diyor? Birey olarak ben Mesih'i tanırsam ve onu takip ediyorsam, evet o zaman Tanrı benim için ebedi hayatın kapılarını açacaktır. Sonsuz hayatı bana sağlayacaktır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Rab sizleri bereketlesin. Bu veya bunun gibi diğer videolarımızı izlemeyi isterseniz, beğeniyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rab sizleri bereketlesin.